Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Resulallah. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El cum'atu ala men semi'a nida. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Cuma namazı çağrı ezanı işiten her kişiye vaciptir. Yani Cuma namazı vakti, Cuma namazı vacip olan şeydir. Onu bırakmak olmaz. Onu zaruret, yani sefer, seferi olmadıktan sonra Cuma e, duyunca o Cuma namazını muhakkak kılması lazım. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El cum'atu hakkun vacibun ala kulli müslimin fi cemaatin illa arba'atin abden memlukan ve imra'aten ve sabiyan ev maridan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Cuma namazını cemaatle kılmak her Müslümanın üzerine vaciptir. Ancak yani bu bütün Müslümanlar ona vaciptir ki başka bir dört insan hariç olarak, ancak köle, yani şimdi köle kalmadı da köle olan çünkü ona vacip olmuyor. Kadınlara da vacip değil. Yani Cuma namazı kadınlara vacip değil ama Cuma'da bulunurlarsa kılabilirler. Çünkü bazen e, camilerde oluyorlar, şeylerde oluyorlar, kılmıyorlar namaz. O artık Cuma'daysan oradan ta- tabi olabilir ama vacip değil yani. Çocuk, daha akıl baliğ olmayan çocuk için de vacip değil. Hasta da hasta olursa o da e, gidemezse ona da vacip değil. Olmak üzere dört kişi bunların dışındadır. Yani bu dört kişi köle, kadın, çocuk ve hasta insan vacip değil onlara. Çünkü onlar gidemiyor veyahut onlara vacip değil. Üçüne zaten vacip değil, köle, kadın, çocuk. Ama hasta ol, hasta olursa, gidemeyecek kadar hastaysa o vakit o da e, muaf oluyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El cum'atu ala men âvâhu leyle ila ehlihi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Cuma namazı gece olmadan evine dönebilecek kadar bir uzaklıkta olan her kişi üzerine vaciptir. Yani seferi olmadıktan sonra akşam, şimdi yolculuğa çıktı ama gidiyor, akşam eve dönebiliyor. Ona vaciptir. Ama yok, dönemezse, başka uzak yerdeyse ona vacip olmuyor.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El cum'atu vacibetun illa ala imra'atin ev sabiyyin ev maridin ev abdin ev misafirin. Peygamber gene buyuruyor ki Cuma namazı her kişiye vaciptir. Ancak çocuk, yani akıl bali olmayan şey, çünkü çocuk dediğimiz akıl bali olmadan da bali olan da çocuk diyorlar artık. O çocuk akıl bali ya on iki yaşında ya on üç ya on beş o vakit olana kadar ona vacip değil ama olduktan sonra isterse on yaşında olsun vacip olur. Ee, ancak çocuk, hasta insan, ona köle, seferi e, kişi bunun dışındadır. Yani seferde olunca e, cuma vacip olmuyor o vakit. Bu da yani ama seferde seferdeyken gidip de üç kişi cemaatsa bir, birisi imam olup ikisine e, cumayı kıldırabiliyor öyle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El cum'atu alel hamsine raculen ve leyse mâ dûne hamsine cum'atun. Burada da şey e, mezhepler bu bazı hadislere göre şey yapıyor. Bizim mezhep bu e, Peygamberimizin bu mübarek sözü e, başka mezheplerde oluyor da bize üç kişiyle oluyor. Peygamberimiz buyuruyor ki Cuma namazı elli adam bulunduğu zaman vaciptir. elli kişiden az olan bir toplulukta vacip değildir. Yani bu işte dediğimiz gibi şeye göre değişiyor, mezheplere göre değişiyor. Bu ikinci hadiste onun şeyi başka mezhebe göre olan. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El cum'atu vacibetun ala kulli qaryatin ve en lem yekun fiha illa arba'a. Peygamber sallallahu buyuruyor ki Cuma namazı dört kişiden olursa bile her yerleşim yerine vaciptir yani. Yani köyde bir köy var, dört kişi var. Biri imam olur, üçü de cemaat olur. Onlara vacip olmuş olur. Yok daha az olursa o vakit vacip olmaz. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tecibul cum'atu ala kulli müslimin illa mer'aten ev sabiyyen ev memluken. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Cuma namazı kadın, çocuk ve köle dışındaki her Müslümana vaciptir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Revâhul cum'atu vacibun ala kulli muhtelimin.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor, akıl baliğ olan her kişinin cuma namazına gitmesi vaciptir. Dediğim gibi akıl baliğ dediğimiz yani ya adam e, sıfatına gelen ya kadınların artık hallerini gören insan, ama kadınlar zaten vacip değil de adamlar için bazen on yaşında, bazen on iki, on beş, on beşe kadar, yani on beşten sonra biraz olmuyor da on beş yaşına kadar e, ondan sonrası vaciptir yani onlara. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem الرواح يوم يوم الجمعة واجب على كل محتلم والغسل كاغتساله من الجنابة. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki akıl baliğ olan her kişinin cuma namazına gitmesi vaciptir. Cuma için gusletmek de cünüplük guslüne gibi yapılır. Yani gusül de cuma namazı guslü var, abde, boy abdesti. O da o hep cuma gidecek olan olur. Daha iyidir yani. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem alel hamsine cum'atun. Peygamber buyuruyor ki cuma namazı elli kişilik topluluğun bulunduğu, bulunduğu, bulunması halinde vaciptir. Onun için Şafii mezhebine göre kırk kişi en azından kırk kişi olması lazım. Ondan aşağı olmuyor. Hanefi mezhebine dört kişi, imam bir, üç tane cemaat oldu mu Cuma'yı kılabiliyorlar. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem عَلَى النِّسَاء مَعَ الرِّجَالِ اِلَّا الْجُمَعَ وَالْجَنَازِ وَالْجِهَادِ. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Cuma namazı, cenaze namazı ve cihat kadınlara değil ancak erkeklere vaciptir. Yani bunlar e, cuma namazı vacip değil hanımlara. Cenaze namazını kılmaları lazım değil. Şimdiki moda oluyor, kadınlar ilk, ilk safta duracaklar. Halbuki ona vacip olmadığı halde gerekmez. Cihat da aynı şekilde kadınlara cihattan muaftılar onlar. Cihat yapacak adamlardır. Onun arasında vaciptir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men alim enne leyle ye'vihi ilâ ehli felyeşhedil cum'a. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Cuma namazından sonra gece vakti olmadan ailesine yetişebileceğini bilen kişi Cuma namazında hazır bulunsun. Yani yolculukta akşama kadar gelecekse o vakitte Cuma'yı kılıp gelsin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Cuma'dan bırakmasın. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl.
زيادة إلى شرف النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين قدماء شرعين وإلى أرواح أئمة الأربعة وإلى أرواح مشايخنا في الطريقة النقشبندية العلية، خاصة إمام الطريقة الغوث الخليقة خواجة بهاء الدين محمد بن سيد البخاري سيدنا عبد الخالق الجواني Mawlana Sheikh شرف الدين داغستاني Mawlana Sheikh عبد الباقي داغستاني Mawlana Sheikh محمد الغالي الحقاني وسائر سادات الصديقين ومن في حضرة مجوارهم حسين Efendi ve Refakar Hacı Mustafa Turabi cümlemiz gelişim ruhlar için, herden gelmesi şerlerinde kalması için, şehit şuhada ruhlar için. El Fatiha.